Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün, bugün sizlerle video çekeceğiz. Ben burada durun bir dakika, çıkmışlar. Şöyle hemen düzeltelim onları. Hop. Bugün biz e, hangi günde hatırlamıyorum ama üç, burada üç. Tamam. Hangi günde hatırlamıyorum ama e, biz dışarıya ayna almaya çıkmıştık. Çünkü ben ruj sürüyorum üç tane. Bir tane nemlendirici, iki tane de rujum var. O rujları ben sürekli gör, görmeden sürdüğüm için, sürekli annemlerin odasına gidip git gel git gel yaptığım için sıkıldım artık. O yüzden annemler bana bir yeni ayna aldılar. Onunla sürüyorum artık rujlarımı. O çok güzel. Ve şimdi size onu, onunla göstereceğim. Burada odam da çok güzel bir şey. Çok güzel ama yani ben çoğu oyuncağımı <laughs> oynamıyorum. Babamla oynuyorum, annemle oynuyorum. Tek başıma oynamayı sevmiyorum. Siz seviyor musunuz? Seviyorsunuz değil mi? Ben seni hiç sevmiyorum. Ve arkadaşlar bu arada size başka bir şey daha söyleyeceğim. Bir de tırnak sticker'ı aldık. Tırnak sticker'ları da çok var ama bir, bir tane. Bir tane. Bakın şöyle bir tane kalpli. Ee, gösteriyorum. Öbürü de dudaklı. Gösteriyorum. Dudaklı gördüğünüz gibi. Şimdi aynamızı göstereceğim size. Bakın ta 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 ta. Şöyle ve aynamız kedi kulaklı takılarım. Buradalar. Bir dakika. Bakın böyle takılarım var. Yüzüğüm de var. Şurada. Bir tane de elimde yüzük var. Bakın. Zebralı, onu da çıkarayım bir dakika. Telefonunu tuttuğum için de şimdi çıkarmak zorunda kaldım. Çünkü de telefon tutuyorum. Evet. Ondan başka aynası böyle, aynasını göstermek istiyorum. Küçük mü şöyle? Aynası böyle hareket edebiliyor. Bakın şu anda şöyle gördüğünüz gibi şöyle bir ayna. Çok güzel. Ben çok beğendim. Siz de beğendiyseniz yorumlara yazın mutlaka. Çünkü biz şimdi söylediklerinizi duyamıyoruz. Hepimizin evi farklı değil mi? Hepimizin odası farklı, şeyi farklı, mutfağı farklı. O yüzden yorumlara yazın. Biz onları okuruz ve onları <laughs> atım gözüküyor, pardon. Onları okuruz ve görebiliriz. Biz ne yazdık?
Orada oyuncaklarınızı oynadığınızda yazacaktınız. Tekrar söylüyorum. Evet. Bir de benim kulaklığım var. O da kedili. O da kedi, kedi kulaklığı. Durun. Telefonu şuraya tutmak lazım. Durun bir dakika. Telefonu şöyle koyacağım. Yanına şöyle, şöyle. Ama olmaz işte. O kulaklığı açmak. Babama da söyle. Heh. Birinciyi açtım, şimdi ikinciyi açıyorum. Çok zor. Tek elle. Heh. Ve ta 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 şöyle gösteriyorum. Açma tuşu yeri de nerede? Şurada gördüğünüz gibi. Yüksek olanlar alır, boşluk olan. Şimdi kapatalım. Oh. Arkadaşlar. Niye kapanmıyor bunlar? Dur, telefonu bir bırak, bırakabilir miyim izninizle? Çünkü tavana bakmak zorundasınız. Ama ama hemen alacağım. Tamam. Görüşürüz. Düşmesin sakın. Tamam. Şimdi bir de salona gideceğiz. Bir de babamı göstereceğim. Ben gidelim. Görmeyebilirsiniz. Geliyoruz. Geldik. Babam oyun oynuyor. Oyun oynuyor arkadaşlar. Tabletim var dediğim gibi. Top sektirecektim, sektiremem arkadaşlar. Çünkü annem babam izin vermez. Benim bir şey etmem lazım. Çantam. Heh, orada. Ben buradayım ama tamam. Ekran karanlık olur ama ben buradayım. Burada dursun. Burada bekleyin, tamam mı? Hemen geliyorum. Arkadaşlar bu arada biz şöyle yeni bir soluk aldık. Çok güzel. Bunu odamda anlatayım. Orada, orada ışık var. Burada ışık yok. Buradan odama gidiyoruz. <laughs> Video biraz uzun oldu ama çünkü Şöyle bir suluk. Şöyle. Diyorum, burada bir tane şeyi var. Şey işte pandası. Bir de bakın. Şuradan kilitli şu mavi şey görüyor musun? Mor şeyin ortasında. İşte bakın şu an kilidi açık. Açık. Altta olunca açık bakın. Üste getiriyorum. Üste getiriyorum. Şu an kapalı. Ve şöyle hem üstten açılabiliyor. Kapatalım. Hem de alttan minik açılabiliyor böyle. İki taraf ben çok beğendim. Anneme teşekkür etmeyi unuttum. Şimdi duştan çıkınca e, teşekkür edeceğim. Annem duşta da. Bekleyin, ben küçük kısımdan suyumu içeyim. Bu arada arkadaşlar e, küçük kısımdan su gelmiyorsa büyük kısımdan içiyorum. Büyük kısımdan su içmek istemediğimde küçük kısımdan içiyorum. Haberiniz var mı? Yok, değil mi? Gözlerim küçülmüş lan. Büyüdü. Küçüldü. <laughs> Şöyle böyle dururdum. Durmaz. Durun bir dakika, suyumu içeyim hemen. Aynamın karşısında. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. O hani zil var ya, onu da açalım mutlaka. Bu arada ben bugün videomu bu arada ben bugün videomu tek başıma çektim. Ya odamda hiç kimse yoktu. Annem ellerini yıkıyor. Bu arada demin lan demiştim. Çok özür dilerim. Videolarda lan denmez. Çok özür dilerim. Arkadaşlar bir daha kaçmayacak aslında. Onu ağzımda tutacağım bu sefer. Tamam. Hiç öyle lan kelimesi falan çıkmayacak ağzımdan. Evet. O zili de çalın mutlaka. Bildirimlerinizi de açın. Arkadaşlar sizi seviyorum. Görüşürüz. Anne.